Susmaz amcası yakaladı beni amca. 40K bavulda full terenzi. İndim takıldı paparazzi.
Her şey çok iyi şu an.
Change'den Duos yapmadı.
Şey bana akıl veriyor. Sik kırığına bak.
Hı hı.
Change game. Amına koyayım. Duos. Baran'ımla giriyoruz Baran'ımla. Ver bakayım redini. Şu anda gece olduğu için arka plan ışıklarımı da açtım.
Allah Allah.
32 kişi bulamadı. Ne diyorsun o işe?
Yani nazar değiyor.
Nazar boncuğu takalım.
Güzel bir oyun ya.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Biz hiç kazanamadık değil mi?
Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz
Biz başaramadık. Biz yaşayamadık da. Ya güzel oynarız falan da kazanmak başka mevzu ya Baran'ım. Kazanmak biraz bize ters.
Garibanın yüzü gülür mü?
Fatih Terim'in güzel lafı var. Bazen yürekli zaferler kork.
Bazen yürekli kayıplar.
Yani korkak zafer yapalım o zaman. Korkak olsun ama peki yüreksiz kayıplar? Fatih Terim şu an anama sövüyor.
Yani ünlü düşünür yürek.
Ha, hop selamünaleyküm. Ah, siktir ya. Ah. Bitirmemiz lazım Baran yani. Bir şekilde bitirelim. Amına koyayım.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Nasıl yaptın lan?
Bitti.
Aa dur bitireceğim ben de. İnşallah. Tamam bitirdim.
Oğlum iyi bitirmişiz ha bu arada.
İkimiz de bitirdik lan. Aptalları izliyorum. Aptalları bitiremeyen aptalları izliyorum.
Biz bizden önde giden herkese kuruluruz.
<laughs> Salak gördün mü?
Eşek herif. Çalışmaya devam mı?
Bak bu oyun için güzel bir video editi söyleyeyim sana. Hani bazen kestirme yerler oluyor diyoruz ya kestirmeden çık. Oraya kimse görmeden ses koyacaksın. Kimse
<laughs> İlk defa görüyorum. İlk defa görenlerle.
Dengede durmaya çalışacağız.
Ha. Sırat Köprüsü. Simulator.
Sırat Köprüsü Simulator değil, daha çok deprem Simulator diyebilirim.
Adam Sinop'tan yazacak. Sinop'tan. Türkiye'nin burnu.
Birinci miyiz şu anda, bana böyle geliyor.
Tabi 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 tabi. Harika.
Hayır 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 hayır.
Bir şey var, bir şey var, bir şey var. Au. Kötü niyetli insanlar var, onu fark ettin mi?
Kötü niyetli insanlara boş ver de. Sen bir dengede kalmaya bak. Niyeti sor. Az siktir düştüm ya. Çok çok uzağa düştüm hatta.
Bir beni tuttu aşağı atıyor.
Son 20 saniye mi? Lan bu gezegen beni itiyor.
Aynen.
Kötü şeyler yaşıyorum ya Baran.
Hadi son 12. Kuva alacaksın gibi ha.
Bismillah.
Son 6-5 yapma lan.
Aa!
Ama sen onlara hiç bakmıyorsun ki sen onlara.
Baran kafama geldi. İyiyiz ama iyiyiz iyiyiz. Genel ortalamamız yüksek değil mi?
Tabii orada kaldık. Düşen çok.
Ha, topu kendi şeyine götürmece.
Aynen. Amaç kendi sepetini toplamak ya.
Baran'ın konuyla alakası pek yok ama. Bismillah.
Amaç başkasının da yine mi atmak?
Hayır oğlum, kendininkini atacaksın manyak.
Lavun biri bize geldi, bize atmaya çalışıyordu, geri döndü sonra.
Ama psikolojisi bozuk ya Baran. <laughs>
Baksana adamlar bize geliyor.
Yok oğlum, kimsenin geldiği yok amına. Baksana. 10 diyor oğlum, biz çok az kaldık ha. 25 yaptı lan. Bizim base'e geliyorlar almak için.
Hadi şimdi evet başkalarının yerinden almaya gidelim şimdi.
Al. Oğlum bizim base'i malamat etmişler. Bu ne amına koyayım?
Emin mi bak bunun adamları şeyini al dışarı at ya. Onlar bizim bize gelip öyle yapıyor. Dışarı atıyorlar.
Ha.
Aynen.
Adamlarda 32 tane var lan.
Bizden dışarı atıyorlar lan.
Bu ne? 32 tane var adamlarda.
Oğlum herkes birleşti, bizim base'e saldırıyor lan.
Ben anlamadım. Herkes bir saattir bize atmaya çalışıyor.
Artık seni istemiyorlar. Neden? Olduğun kişi yüzünden Kevin. Çok sessizmişsin.
Kırmızılar.
Git kırmızıları dışarı at. Çok.
<laughs> Bana 3 saniye var da infoya bak ama. Hayat zor amına koyayım ya.
İyi de ben onlara hiçbir şey yapmamıştım ki. Hiç sorun çıkarmadım. Kimseyi rahatsız etmedim. Artık benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlar.
Bunu kapatmadan niye dışarı çıkıyorsunuz? Ben anlamadım. Çadırda mı yaşıyoruz? Kapısız evde miyiz yani?
Konuş dedim mi lan sana?
Bekleyelim mi diyorsun?
Tamam, çıkalım. At kuyudan.
Quit dedim, ready dedim. Bu oyun akşam saatlerinde girmeyeceğim.
Fortnite'te klavye mouse mu taksam PlayStation'da ne yap?
Merhabalar.